Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde düşünceyi geliştirme yollarından bahsedeceğiz. İlk iki dersimizde anlatım biçimlerinden bahsettik. Anlatım biçimlerinden e, bahsederken size bazı ipuçlarından söz etmiştim. Açıklayıcı, tartışmacı, betimleyici ve öyküleyici anlatımdan bahsetmiştik. Özellikle burada öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatımda dikkat etmeniz gereken bazı noktalar olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Lütfen dersi eğer ilk iki dersimizi takip etmeyen arkadaşımız varsa aramızda, İnşallah yoktur. Bu iki ders bir önceki dersimize lütfen dikkat edelim. Sizlerden ricam. Ama açıklayıcı ve tartışmacı anlatımla ilgili söylediklerim de aynı şekilde önemli. Şimdi benim için burada e, zaman ilerliyor. Sınav tarihimizde biliyorsunuz hala bir değişiklik yok. E, ilk dönem konularından sorumluyum. Dikkat etmem gereken şey şu demek ki e, basit konular, Türkçe zaten zor bir ders değil ama ilk derste müfredatımızda ilk dönem konularına bakarsanız gerçekten sekizinci sınıfın basit konularında baş başa kaldık. E, demek ki dikkat beni kurtaracak. E, çünkü basit konulardan gelecek olan sorular gerçekten dikkat ölçen sorular olacaktır arkadaşlar. Sizlere bu konuda güvenim tam. E, dikkat konusunda hatta çoğunuzun derslerde de biliyoruz zaten. Benim kaçırdığım yerleri bile bana hatırlatan öğrencilerimiz var aramızda. Hepiniz öylesiniz. O yüzden sizlerden ricam e, anlat düşünceyi geliştirme yolları bittikten sonra anlatım biçimi ve bütün düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili paragraf sorularını artık daha hassasiyetle çözmenizi rica ediyorum. Dediğim gibi hafta içi bazı arkadaşlarınız e, sorularını sosyal medya üzerinden bana ulaştırdığında hani artık daha e, mesela bir sayısal veriden veya işte tartışmacı anlatımdan soru gelmemesini temenni ediyorum. Tamam mı? Şimdi dersimize başlayalım. sekiz tane düşünceyi geliştirme yöntemim var dedim. Benim bu sekiz düşünceyi geliştirme yolum tanımlama, örnekleme, karşılaştırma, tanık gösterme ve alıntılama, sayısal verilerden yararlanma, somutlama, soyutlama ve benzetme. Zaten adı üzerinde diye bir deyimimiz vardır ya arkadaşlar. Hepsinin adı üzerinde. Yani ben aslında düşünceyi geliştirme yolları da tanımlama nedir diye düşündüğüm zaman tanımın ne olduğunu biliyorum. Mesela sayısal verilerden yararlanma dediğimde de bu metinde muhakkak sayısal bir veri olduğunu zaten biliyorum arkadaşlar. Şimdi e, ben ilk sırayla gideceğim zaten. Tanımlamayla başlamak istiyorum. Şimdi tanımlama dediğimiz zaman şunu söyleyeceğim. Bir varlığı, bir kavramı temel niteliğiyle belirtmek.
Ben hep şey diyorum. Mesela bazen soru geliyor yine. E, tanımlamayı yapamıyorsunuz ya. Mesela bir metin içerisinde bir paragrafta tanımlama var mı yok mu? Bunu merak ediyorsanız arkadaşlar lütfen o paragrafa bu nedir sorusunu sorun. Eğer bu nedir sorusuna cevap alabiliyorsanız orada kesinlikle tanımlama vardır. Şimdi yazılarda genellikle soyut kavramlar tanımlanır dedik. İşte e, yazar okuyucunun kafasında sınırları tam çizilemeyen kavramları tanımlamak istiyor. Hem buna bak kendi bakış açısını veriyor hem de okurun kavrama gücünü arttırıyor. Şimdi eğer ki ben bir metinde düşünceyi geliştirme yolu olarak tanımlama kullanmak istiyorsam arkadaşlar, demek ki okuyucu da yani okurun kavrama gücünü arttırma amacım var. Şuradan başlıyorum. Burada benim amacım okurun kavrama düzeyini arttırmak. Yani bir yazıya tanım yaparak başlıyorsam eğer ki okurun konuyu daha iyi anlamasını istiyorum. Çünkü anlatacağım şeyi bilmeniz için öncelikle onun ne olduğunu bilmeniz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi e, bu tanım nasıl olabilir? İşte kimi zaman sözlüklere başvurabilirim. İşte kimi zaman da savunduğum düşünceye uygun bir tanım geliştirebilirim. Değil mi? Yani bir şeyi tanımlamam için yüzde yüz o metinde sözlük kullanmama gerek yok. Eğer neyi savunacaksam, neyi size anlatmak istiyorsam kendime göre bir tanım da uydurabilirim. Yani uydurabilirim derken kullanabilirim. Bunu söyleyeyim. Şimdi tanım cümleleri nasıl biter arkadaşlar? Ben tanım cümlesini nasıl tanıyabilirim? Bana bir cümle verir verir sonunda denir şeklinde verir ya da yine bir cümle verir sonunda dir veya dır eki olur. Bu tarz cümleler benim tanımlama cümlelerimdir. Tanım cümleleridir. Yani yazı yazmaya yarayan alete kalem denir dersem ben bunun bir tanımını yapmış olacağım. Bundan bahsediyorum. Şimdi e, dilin tanımını yapacaksam mesela ne diyebilirim? İşte dil insanlar arasında anlaşmayı sağlayan doğal bir araçtır. Tanım yaptım mı? Evet. Dil nedir veya bu nedir diye sordun. Ben de dedim ki insanlar arasında anlaşmayı sağlayan doğal bir araçtır dedim. Şimdi tanımlamayı ben arkadaşlar açıklayıcı anlatımda kullanabilirim. Tartışmacı anlatımda kullanabilirim. Belki öykülemede bile kullanabilirim. Yani bu benim tamamen bir konuyu bir metni nasıl işleyeceğime dair olan bir şey. Yani tamamen e, zaten düşünceyi geliştirme yöntemi dediğim için, yolu dediğim için e, illaki e, şu anlatım biçiminde kesin kullanılır, bunun dışındaki diğer üç anlatım biçiminde kullanılmaz diye bir kuraldan bahsetmiyorum. Ama şunu bilmemiz lazım. Açıklayıcı ve tartışmacı anlatımda tanımlamanın olma özelliği yani yüzdesi çok daha fazla. Bunu biliyor olmamız bizim için yeterli. Şimdi e, ama şundan şunu da bilin.
Tanımlama, mesela ben bir şeyi hani diyelim ne diyebiliriz? İşte eğitim nedir şeklindeki olan, hani eğitim nedir diye tanım yapmamı istiyorlar ya diyelim benden. Ben bu eğitimi öznel bir şekilde tanımlayabilirim. Veya işte erdemli kişi nedir diye bana sordunuz. Mesela size göre erdemli olan kişi ne olsun? İşte yalan söylemeyen, sözüne güvenilir kişi erdemli kişidir. Bir kişi yalan söylemez, sözüne güvenilirse erdemlidir ama e, bazı şeyleri saklama eğilimi olan veya utangaç bir kişi veya işte ne bileyim her zaman nerede ne yapacağı belli olmayan bir insan. Hani bunlar bana göre erdemli kişi tanımının içerisine girebilir. Mesela siz o saydığım üç özelliği tanımın içerisine almazsınız ama ben alabilirim. Dediğim gibi tanımda öznellikten de faydalanabilir. Bu tamamen değişebilir kullandığımız metin türüne göre. Şimdi e, tanımlamadan sonra arkadaşlar benim ikinci bir düşünceyi geliştirme yöntemim var. O da şöyle yazıyorum. Örnekleme. Şimdi ben örneklemeyi de kendime destek, yani anlattığım metin türüne destekleyici amaçla kullanabilirim. Şimdi burada yine mantığım benim bir kavram var ve ben bu kavramı, düşünceyi belirgin kılmak için bir anlatım yolu seçeceğim. Mesela e, örneklemeyle soyut bir düşünceye somutluk katacağım. Yazının daha kolay anlaşılmasını sağlayacağım. Sık kullanılan bir anlatım yoludur. Şimdi yapmaya çalıştığım şey şuymuş yani. E, bir düşünce savunuyorum. Soyut bir düşünce. Soyut bir düşünceyi soyut bir düşünceyi somutluk katarak canlandırmak. Çünkü örneklemeyle kendime bir destek sağlıyorum arkadaşlar. Ben bu konuyu yazının daha kolay anlaşılmasını örnekleme vererek sağlayabilirim. Değil mi? Yazının daha kolay anlaşılmasını sağlar. Örnek verirsek mesela nasıl ki bir dersi örneklerle anlatmak konunun daha çok anlaşılmasını sağlıyor. Bir yazıda da örnekleme kullanmak bir olayın daha kolay anlaşılmasını sağlar arkadaşlar. Devam edelim. Diyor ki ben şunu söyleyebilirim örnekleme ile ilgili. Bir yazıdaki örnekler yazarın okudukları olabilir, dinledikleri olabilir. İşte bu hem okuyup hem dinlediğinden seçmiş olabileceği özellikler olabilir çocuklar. Hem de yaşadığım ve duyup gözlemlediğim seçilmiş anılarım da olabilir. Yani e, yazıda bir sanatçı ya da eser adı vermek de mesela örnekleme olabilir.
Diyelim mesela ben bir konu anlatıyorum size, fiilimsiler. Fiilimsilerle ilgili bir cümle kullanmam bir örnekleme veya bir işte tartışmacı anlatımda benim gibi düşünen kişilerden bir örnek vereceğim. Bir isim kullanacağım. Bu bir örnekleme olabilir veya bir eleştiride e, bu şekilde daha işte anlaşılır ve net yazsaydı daha güzel bir eser oluşturabilirdi derken bir sanatçı veya eser ismi vermek örneklemeye kendim adına güzel bir hani seçenek sunabilirim tabii ki de. Şimdi tekrardan şunu söylüyorum. Bir kişinin arkadaşlar düşüncelerini vermek, yani o da benim gibi düşünüyor demek diyerek bir kişinin adını geçirmek, yani sözünü direkt aktarmak tanık göstermedir. Ama ben örnekleyici anlatımda bir kişiyi örnek vererek anlatırsam bu örneklemedir. Bakın, düşüncelerini tırnak içerisinde verip aktarırsam tanık gösterme, ama o da benim gibi düşünür, o da zaten böyle söylemişti diye kendime destekleyici bir çıkar sağlıyorsam bu örneklemedir arkadaşlar. Şimdi tanımlamadan bahsettik, örneklemeden bahsettik. Ee, üçüncü düşünceyi geliştirme yöntemim arkadaşlar karşılaştırma. Tabii ben karşılaştırma yapıyor olabilmem için biliyorsunuz iki tane farklı veya iki tane aynı unsurdan bahsediyor olmam lazım. Herhangi bir düşünce açıklama amacım var yine. İki kavram veya iki varlık arasındaki benzerlik veya farklılıktan bahsedeceğim. Zaten bu benzerlik veya farklılıklar bana karşılaştırma yönteminde, yani düşünceyi geliştirme yönteminde önemli bir e, bilgi birikimi sunacak arkadaşlar. Yine e, tanımlama yaparken veya örnekleme yaparken karşılaştırma da bir konunun daha iyi anlaşılmasını benim için sağlıyor arkadaşlar. Ben karşılaştırma yaparken benzerliklerden faydalanabilirim dedim. Karşıtlıklardan faydalanabilirim dedim. Ya da iki olay veya iki durum arasındaki benzerlikten yararlanarak da düşüncenin somutlaşmasını sağlayabilirim. Mesela e, bir şunu demek istiyorum. Mesela ne söyleyebiliriz? Bir benzerlik veya bir farklılıktan bahsedecek olalım. Bir varlığın benzer yönlerinden bahsedelim. Mesela kelebeğin kanatlarının olmasıyla kuşların da kanatlarının olması. Hani ikisi de aynı görevi sağlıyor ama farklı şekillerde. Bu benzerliklerden faydalanabilirim. Veya işte iki kişinin huyları arasındaki tamamen hani ikiz kardeşler olabilir mesela. İkisinin huylarını birbirinin farklı yönlerini karşılaştırabilirim. Ya da okulda başımıza gelen bir olay üzerinden de benzerlik iki farklı olay olması lazım. Benzerlik veya karşılaştırma da yapabilirim arkadaşlar. Yine e, düşünceyi geliştirme yollarımıza devam edelim şimdi. Dördüncü düşünceyi geliştirme yolum arkadaşlar tanık gösterme var ve tanık gösterme ile beraber alıntılama.
Şimdi adı üzerinde burada benim gibi düşünen bir kişinin varlığından destek alacağım ve bir konu hakkında alıntılama yapacağım arkadaşlar. Doğruluğunu yine o düşüncenin, savunduğum düşünce neyse onun doğruluğunu savunmak için veya kanıtlamak için aynı görüşü paylaşan ve destekleyen bir kişinin kendi karşıt görüşü de olabilir, bu hiç fark etmez. Yazısından veya konuşmasından alıntı yapmaktan bahsediyorum. Şimdi düşünceyi geliştirme yöntemlerinden mesela sadece tanık gösterme ve alıntılamayı kullanıp kenara çekilmem doğru değil. Yani doğru değil derken şunu söylemek istiyorum. Mesela hem tanık göstermeyi hem de örneklemeyi kullanabilirim veya hem karşılaştırmayı hem tanık göstermeyi ve alıntılamayı kullanabilirim. Şimdi tanık göstermeye devam edecek olursak da şunları söyleyeceğim. Hani az önce dedim ya, bir düşünceyi savunmak ve doğruluğunu kanıtlamak için aynı görüşü savunan bir kişinin yazı veya konuşmalarından alıntılar yapmaktır. Şimdi ben eğer bir kişiyi o konuda tanık gösteriyorsam o kişinin tartışılan konu neyse veya destek istediğim konu neyse o konu hakkında yetkin bir kişi olması lazım. Yetkin kişi ne demek? Bilgili bir kişi olması lazım. Bu benim için çok önemli. O zaman ben e, tanık gösterme ile ilgili mesela paragraflarda arkadaşlar size dikkat etmeniz gereken bir özellik söyleyeceğim. Eğer bir paragrafta atasözü veya özdeyişler varsa, atasözü veya özdeyiş varsa, atasözü ne demekti? Söyleyeni belli olmayan, öğüt veren içerik cümleleri. Özdeyişler de söyleyeni belli olan cümlelerdi. Eğer ki ben bir paragrafta atasözü ve özdeyiş görüyorsam ve bana atasözü ve özdeyiş olan paragrafta kullanılan düşünceyi geliştirme yolunu soruyorsa arkadaşlar, tanık gösterme ve alıntılamadan bahsedebilirim. Çünkü en güzel örnekleridir tanık gösterme ve alıntılamanın. Şimdi özdeyişin kim o, söyleyenin kim olduğu belli olduğu için özellikle daha büyük bir destek sağlayacaktır bana. O yüzden tanık gösterme ve alıntılama ile ilgili bir soru geldiğinde veya seçeneklerde sorulan düşünceyi geliştirme yollarındaki paragrafta atasözü ve özdeyiş varsa tanık göstermeden kesinlikle faydalanılmıştır diyeceğim arkadaşlar. Bunlar çünkü in-, düşünceyi inandırıcı kılmak için bizim açımızdan çok güzel örnekler olacaktır. Beşinci düşünceyi geliştirme yolum sayısal verilerden yararlanma arkadaşlar. Sayısal verilerden yararlandırmayı biz hepimiz zaten yapabiliyoruz. Çok iyi de biliyoruz. Ama kafa karıştıran nokta şu. Benim sayısal bir veri verebilmem için arkadaşlar metinde bir araştırma sonucu olması lazım. Araştırma sonucu olarak verebilirim. Yani şunu söyleyeceğim.
Kafama göre verdiğim her rakam benim için bir sayısal veri değildir. Ben e, sokakta gördüğüm yüz kişi üzerinden kafama göre bir e, veri alamam. Ama bunu araştırma yoluyla gidersem ve araştırma yoluyla size sunarsam o zaman ben sayısal verilerden yararlanmışımdır diyebilirim. Yani diyeceğim ki araştırma sonucu olarak verilip kullanılması önemlidir diyelim maddemize. Önemlidir. Yine bir diğer nokta da arkadaşlar, ben sayılara karşı beslenen güvenle ilgim var ya burada. Çünkü biz e, metinlerde de mesela şu anki yaşadığımız süreçte de her gün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hasta sayılarını öğreniyoruz. E, iyileşen hasta sayısını öğreniyoruz. Yoğun bakımda olan hasta sayısını öğreniyoruz. E, yapılan test sayısını öğreniyoruz. Bunların hepsi bir sayısal veridir konuya dair. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi tabii bu sayısal verilerde arkadaşlar kaynağın güvenilir olması çok önemli. Güvenilir kaynak bizim için çok önemlidir. Yani dediğim gibi her duyduğum şeyi benim sayısal veri olarak vermem de zaten bir edebiyatçı olarak da bir araştırmacı olarak da artık ne için veriyorsam ben bu sayısal veriyi doğru yapmıyorum. Yani kesinlikle güvenilir bir kaynaktan almış olmam lazım. Şimdi e, güvenilir bir kaynaktan aldığım veriler düşünceyi geliştirme yöntemi olarak kullanılırsa bir anlatım biçiminde arkadaşlar çok güzel bir inandırıcılık sağlar ve bu inandırıcılığı büyük ölçüde arttırır. Fakat e, genelleşmiş istatistik bilgiler ve kasıtlı verilenlerle güvenilirliği sarsar. Mesela şu an e, ne diyoruz gündemle alakalı? İşte bir elimizdeki her akşam Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu veriler var. Bir de işte sosyal medyada dolaşan bir kağıdın üzerine yazılmış veya işte e, gündemde hiç haberlerde bahsedilmeyen veri sayıları var. Bize bundaki e, veri sayılarının her duyduğumuz veri sayısını doğru kabul etmek hata yaptıracaktır. Bundan bahsediyoruz yani. Şimdi e, sayısal veriler de benim için düşünceyi geliştirme yöntemleri arasında önemli bir yoldu. E, tekrar söylüyorum, bir araştırma sonucu olarak vereceğim ve bu araştırma sonucunda güvenilirliği arttırmaktır benim esas amacım. O yüzden istatistiki bilgilere de dikkat ediyor olmam lazım. Şimdi önemli bir düşünceyi geliştirme yönteminden bahsedeceğim size arkadaşlar. Somutlama. Şimdi somutlama ve soyutlama ile ilgili gerçekten e, kendi test kitaplarınızda da çok fazla soru var. Ve e, hafta içi gelen WhatsApp üzerinden, Instagram'dan artık arkadaşlarınız her yolu deniyorlar ulaşmak için. E, soru atan arkadaşlarınızın e, bu hani dedim ya ilk dersimizde çok fazla soru geliyor. Ben bunlarla ilgili hata görmek istemiyorum diye. Bir tanesi soyutlama, bir tanesi soyutlama bahsettiğim konulardan en önemli iki tanesinden bahsedeceğim. Şimdi, şimdi soyut bir kavramı benzetme yoluyla açıklayacağım arkadaşlar somutlamada. Soyut bir kavramı benzetme yoluyla açıklamaktır.
Soyut kavramlar nelerdir bir düşünelim. Mesela ben insan ruhundan bahsedeceğim. Bunu insan ruhu gözle görülmez, soyut bir kavramdır. Ben bunu somutlayacaksam arkadaşlar bir şeye benzetmem lazım. Mesela şöyle bir örnek kullansam, desem ki benim ruhum hava ile dolu bir şişeye benzer. Bu şişe hiçbir zaman hayat kaynağı olan oksijenden mahrum kalmaz. Ruhum neye benzer dedim? Hava dolu bir şişeye benzer. İşte soyut olan bir kavramı örnek yoluyla, benzetme yoluyla açıkladım size. Yani insan ruhunun, benim ruhumun içi dolu bir şişeye benzetmesi. İçine hava dolu bir şişeye benzetmem arkadaşlar. Bu kadar. Somutlama dediğimiz şey bu sadece. Şimdi burada önemli olan kavram benzetilen varlığın bazı nitelikleriyle anlatılmaya çalışılır. Mesela ben şimdi ruhumu içi hava dolu bir şişeye benzettim. Neden? Hiçbir zaman oksijenden uzak kalmaz, mahrum kalmaz dedim. Size kendi ruhumu anlatırken, somutlarken buradaki benzerlik, benzerliklerden yararlanmanızı istedim. Şimdi ben ne yapıyorum bu benzetme yoluyla? Ee, size bu kavramı, soyut olan kavramı, kavram zihinde canlanıp görünürlük kazanması önemlidir. Somutlamada yapmam gereken tek şey bu. Şimdi arkadaşlar e, somutlama düşünceyi geliştirme yolları mesela örneklemede kullanılabilir. Çünkü ben aynı zamanda somutlama yaparken örneklemeye de destek oluyorum. Tanımlamada kullanabilirim. Yine aynı şekilde karşılaştırmada kullanabilirim. Çünkü az önce ben ne dedim? Benim ruhum hava dolu bir şişedir derken ne yaptım? Benim ruhum nedir? Hava dolu bir şişedir derken tanımlamadan da faydalandım ister istemez. Şimdi somutlama gibi az önce söylediğim diğer yedinci düşünceyi geliştirme yöntemim arkadaşlar soyutlama. Şimdi nasıl ki burada soyut olan bir varlık benzetme yoluyla arkadaşlar somutlaşıyorsa, soyutlama da somut kavramlar soyut anlamlar vererek açıklanır. Nasıl ki somutlamada elle tutulup gözle görülmeyen soyut varlıklar bir benzetme yoluyla somutlaşıyorsa, mesela benim ruhum hava dolu bir şişeye benzer derken ruh soyuttu. Ben bunu benzetme yoluyla hava dolu bir şişeye benzeterek soyut somutlama yaptım. Soyutlamada da yine somut olan maddeyi, varlık artık her neyse, bunu okurun bilgi ve yaşam birikimine bağlayarak soyutlayacağım. Mesela diyorum ki e, bembeyaz uykusuzluklardan geldim. Şimdi uykusuzluk normalde e, gözle görünemez, elle tutulamaz. Hani soyut bir sözcük, somuttur, soyut bir sözcüktür ya. Ben bunu bembeyaz uykusuzluklar şeklinde somutlaştırabiliyorum soyutlamada arkadaşlar. Şimdi son e, düşünceyi geliştirme yöntemim de hepinizin bildiği benzetmedir. Şimdi benzetme zaten Aynı zamanda bir söz sanatı olarak da geçiyor biliyorsunuz ki. Ben aralarında benzerlik veya farklılık olan artık her durum nesne neyse onlar arasında güçlü olanı zayıf, zayıf olanı güçlü olana benzetiyorum arkadaşlar. İlişki kuracağım sadece. Mesela ben cümle düzeyinde kullanılan anlamı zenginleştirmeyi amaçlayan bir düşünceyi geliştirme yöntemiyim. Benzetmeyim. E, paragrafın içerisinde ve metinlerde bulunuyorum ve benzetme yaparak inanılmaz derecede arkadaşlar paragraf anlamına bir e, güçte bulun, güç katıyorum. Kuvvetlendirmede bulunuyorum. Şimdi ben ne dedim az önce? Zayıf olanı güçlü olana benzetmektir dedim. Üç tane örnek yazdım. Zaten bildiğiniz bir düşünceyi geliştirme yöntemi. İlk örneğimde erkenden yağan kar beyaz bir ölümdü diyorum. Şimdi zaten benzetmede zayıf olanı güçlü olana benzeteceğim ya. Kar erken yağmış arkadaşlar. Ben karı neye benzetmişim bu cümlede? Beyaz bir ölüme benzetmişim. Ölüm burada çünkü daha güçlü bir olgu. Kar erkenden yağdığı için beyaz bir ölümdü diyorum. İkinci örneğimde kendimi kuş gibi hafif hissediyorum derken e, hafiflik yönünden daha kuvvetli olan öge hangisidir? Kuş. Peki burada benzeyen hangisi? Kendim. Benzeyen kuş da benzetilen arkadaşlar. Burada da yazalım. Kar benzetilendi. Beyaz ölüm neydi? Benzeyen. Bunları zaten derslerimizde yapmıştık ama yine bir hatırlatma olsun. Mesela gibi burada neydi arkadaşlar? Derste söylemiştim. Benzetme edatıydı. Yine aynı şekilde kendisini kuş gibi hafif hissetmesi de arkadaşlar benzetme yönü. Hatırladınız mı bunları? Kolay bir konu zaten. Yine güneş taptaze bir portakal gibi derken güneşi neye benzetiyorum arkadaşlar? Bir portakala benzetiyorum. Benzeyen güneş, benzetilen portakal gibi benzetme edatım, benzetme edatı. Burada da taptaze olması arkadaşlar benim benzetme yönüm. Peki sekiz tane düşünceyi geliştirme yöntemimi işledim. Benzetme, soyutlama, somutlama, sayısal verilerden yararlanma, tanık gösterme ve alıntılama, karşılaştırma, örnekleme ve tanımlamadan bahsettim. İlk iki dersimde de açık anlatım biçimlerinden açıklayıcı anlatım, tartışmacı anlatım, betimleyici ve öyküleyici anlatımdan bahsettim arkadaşlar. Şimdi bu haftaki dersimizde anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yöntemlerinden bahsettim. Sizlerden ricam lütfen evde test çözün. Test çözmeyi kesinlikle özellikle Türkçe dersinden kesinlikle ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar.
Çünkü Türkçe dersinde çok güzel başarılar elde etmiştik. Bu başarımızın aramıza bu uzaklığın girmesi kesinlikle bir bahane olarak kabul etmiyorum. Zaten uzak değiliz. Bakın sizler için ders çalışıyoruz, ders anlatıyoruz. Birlikte canlı dersler yapıyoruz. Arkadaşlarınızın çoğu bana WhatsApp üzerinden sorular soruyor. Sormayanlar için de hala neden sormadıklarını merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah güzel günlerde güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.